Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Osmaniye bölgesinde hizmet vermekte olan Fatih Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz.
Bir yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Bu sektörde yeniyiz. Böyle.
Peki efendim, bu sektöre atılmadan önce aklınızdaki planlar neydi? Her şey istediğiniz gibi gitti mi? Hangi aşamalardan geçtiniz?
Tabii bu sektöre atılmadan önce farklı sektörlerle uğraştım. Ancak Kadirli'nin en büyük eksikliklerinden biri açık alan düğün salonu gibi bir sektörün eksik olduğunun farkına vardım. Daha sonra bu sektörün Kadirli'ye farklı cazibeler getireceğini düşünerek bu sektöre giriş yaptık. Covid-19 döneminde kapalı salonların olması sebebiyle açık alanın daha çok rağbet göreceğini görerek bu sektöre giriş yaptık. Buraya gelin ve damat adaylarının gönül rahatlığıyla gelebilecekleri bir yer. Burada bir düğünde olması gereken her şeyi fazlasıyla yapmaktayız. Mesela ne yapıyoruz? Gelin ve damadı direkt düğün salonuna almıyoruz. Gelin ve damadı da bir yürüyüş kortejimiz var. Ana girişte indiriyoruz ve o bölgeden itibaren düğün salonuna kadar arkasında Türk bayrağı açılarak volkanlı, meşaleli gösterilerle birlikte köprüden geçti gelinimizde kullanarak salona alkışlar eşliğinde giriş yaptırıyoruz. Bu daha önce Kadirli'mizde eksik olan bir durumdu. Şu an bu eksikliği giderdiğimizi düşünüyoruz ve yapmış olduğumuz düğünlerde de gelin ve damatlardan gelen tepkilerin gayet olumlu olduğunu görmekteyiz ve bu da bizi işletme olarak memnun etmektedir.
Yani düğünün yanı sıra bir görsel şölen de sunuyorsunuz damat ve geline. Peki bunun dışında çocuklar, yemekler, görüntüler nasıl ilerliyor?
Tabii bütün aileler düğün salonuna geldiklerinde rahat etmek isterler ve aileler de salonlara çocuklarıyla gelmek zorundalar. Ve biz bu ailelerin rahat etmesi için salonumuza 3 adet çocuk parkı yerleştirdik. Normal şişme park, zıp zıp ve diğer sabit 3 kaydıraklı sabit park olmak üzere ailelerin daha rahat edebileceği bir alan yarattık. Gelin ve damat için de mesela Kadirli'de hiç olmayan köprüden geçti gelinimizde köprüden inmeden önce güvercini özgürlüğe bırakma etkinliğimizi de faaliyete geçirmiş olduk.
Yani burada aslında hem görsel şölen hem rahatlık, konfor hem de onun yanı sıra bir şahane hizmetler sunuyorsunuz açıkçası. Peki onun dışında ben kapalı da gördüm. Bir mekanınız daha var gençler için vesaire. Bunlardan biraz bahseder misiniz?
AFRA Düğün Salonu 10.000 metrekare üzerine kurulmuş bir alan. Burada ilk kuruluş amacımız, bunu yine tamamlayacağız. Covid-19 ne kadar sektörü sekteye uğratsa da birinci bölümümüz restoran bölümümüz. Burada ailelerin çocuklarla birlikte çok rahat edebileceği, açık büfe kahvaltıdan yapılabileceği bir alan. Diğer büyük yerimiz kapalı düğün salonu. AFRA Düğün Salonu'nun ikinci düğün salonu, kapalı düğün salonu ve diğer alan da genç arkadaşlarımızın ailelerden uzak değil de daha rahat edebilecekleri aile ortamının kenarında bir alan genç arkadaşlar için organize ettik. Bunlar faaliyete geçtiği zaman hem aileler hem genç arkadaşlar daha rahat edebilecekleri ve sosyal faaliyetleri daha aktif hale getirebilecekleri bir konsepti onlar için sunmaya çalışıyoruz.